Arkadaşlar videonun sonunda sürpriz var. Sonuna kadar izlerseniz memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Hemen videoya geçelim. Merhabalar dostlar. Arkadaşlar üç gün önce hazırladığım videoda, yanlış hatırlamıyorsam salı akşamı olması lazım. Salı akşamı hazırladığım videoda böyle hisseler her zaman gelmiyor diye bir başlık attık. Takip ettiğim dört hisse bakalım ne zaman demiş. Üyelere özel bir videomuz vardı arkadaşlar. Bakın üyelere özel. Ee, tabii ki bunu değerlendirenler inşallah kendi değerlendirmelerini yapmışlardır. Teknik analiz olarak, temel analiz olarak da arkadaşlar İnşallah faydalanmışlardır diye düşünüyorum. Şimdi bakın Turex'te zaten arkadaşlar hani dört taneydi. Bu hangileri? Sanfuem, Turex, Meditara ve Dioboya. Bunlar neye göre seçilmişler arkadaşlar? R S I değerleri en düşük olanlar ve aynı zamanda zaten taban giden hisselerde. Şimdi baktığım zaman Turex arkadaşlar zaten ertesi gün tavan olduydu. Arkasından bugün de arkadaşlar Meditara çok zorladı. Hatta Sanfuem de zorladı ama Meditara artı kapatmayı becerdi. Artı dört virgülde otuz lira kırk dörtten kapattı. Hatta gün içerisinde arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla otuz bir lira on iki kuruşa kadar da çıkmıştı. Yani yaklaşık olarak da ne diyelim yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi, yüzde yedi, yüzde sekiz gibi artıya kadar çıkmıştı arkadaşlar. Şu verdiğimiz fiyatlamadan itibaren. Tabi burada geriye ne kaldı elimizde? Sanofem ve Dioboya kaldı arkadaşlar. Hemen grafiklerine bakalım bakın. İlk önce hatta Meditara'ya da bakalım. Bakın ilk önce arkadaşlar Sanofem'a çıkmış, ondan bakalım. Bakın arkadaşlar tüm hisselerin değerlendirmesi, hemen şurada yazıları gizleyelim. Bakın şöyle hızlı düşen hisselerde arkadaşlar R S I değerleri oldukça dipte olanlarda pozitif uyumsuzluktan önce bir tepki hareketi gelebiliyor. Genelde yirmi değerin altında daha sert hareketi geliyor. Zaten tüm mantık bunun üzerine kurulu. Bakın gün içerisinde arkadaşlar gördüğümüz gibi tepki hareketinin aslında bir kısmını gerçekleşti. Bakın şurası dünkü kapanıştı ve gün içerisinde gördüğümüz kadarıyla da yirmi iki lira sıfır altı kuruşa kadar çıkmıştı ki on dokuz doksanda kapattı arkadaşlar. Yani en yüksek değerin neredeyse yaklaşık olarak yüzde on altına düştü. Eksi kapattı arkadaşlar, onu söyleyelim ama tepki hareketi gelme olasılığı biraz daha var, onu söylemekte fayda. Hemen baktığımız zaman bakalım Meditare'de arkadaşlar gün içerisinde Meditare ne yaptı? Onu da bakalım hemen. Meditare'ye bulabilirsek tabii M T R'ydi. Gel koçum şöyle. Arkasından arkadaşlar Turex'e de bakalım. Meditare'ye baktığım zaman arkadaşlar bakın yine tepki hareketi zaten tahmin ediyorduk. Bir de bunda zaten saatte pozitif uyumsuzluk vardı ve sonuç zaten ortada. Yani inşallah arkadaşlar şöyle bir tepki hareketiyle beraber şu Bollinger Bandı'nın orta noktası olan otuz bir lira sıfır sekiz kuruşun üzerine kapanırsa yukarı gitme olasılığı biraz fazla gibi gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar hemen Turex'te bakalım. Turex'te aslında gün içerisinde ne yaptı ondan merak ediyorum açıkçası. Bugün çok takip etmedim çünkü geçen elden çıkarttığım bir hisseydi. Arkadaşlar Turex'te gördüğümüz kadarıyla dünkü kapanış yirmi iki yetmiş sekiz, bugünkü yirmi doksan, yani dünkü kapanışın biraz altında kapatmış. yüzde on civarında biraz altında kapatmış gibi gözüküyor. Yani hayırlısı arkadaşlar, zaten tepki hareketi. Bakın bizimki sadece tepki hareketi arkadaşlar. Uçacak kaçacak değil. Bunun dışında hemen son bir tane hissemiz vardı. O hangisiydi? Onun Dioboya arkadaşlar.
Diobo'ya bakalım bakın arkadaşlar. Diobo'ya durum nedir ne değildir diye. Diobo'ya da arkadaşlar bakın günlükte aşağılarda kıvranıyor ve pozitif uyumsuzluk oluşmaya başladı. Saatlikte herhangi bir tepki hareketi olmadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hep aşağıdaydı. İnşallah tepki hareketi önümüzdeki haftalarda, hafta demeyeyim cümleyi değiştireyim. Pazartesi, salı, çarşamba gelme olasılığı inşallah vardır. Bu arada üye olan arkadaşlar arkadaşlar ayrıca beğendiğim diğer hisseleri de tanıtıyorum. Üye olmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar e, şimdi bir tane gönderi yayınlayacağım. Üye olan arkadaşların hepsinde zaten e, hisse isteme hakkına sahip değiller. Ama e, bu gönderim arkadaşlar cumartesi günü saat on altı otuza kadar gönderinin altına yazacak olanlar varsa şimdi gönderi göndereceğim. Bu videonun altına değil. Onların hissenin her birinin birer tane hissesini teknik olarak değerlendirmeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.